Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte I am Cat oynuyoruz. Valla delireceğim anneannemi ya. Nerede bakayım? Ana, aa buradaymış. Allah bayıldım. Şöyle bir gezelim arkadaşlar, neler var neler yok. Öyle. Allah. Ne oluyor lan? Allah Allah Allah. Allah şuraya sakla. Allah. Allah. Gel lan. Gel. Oh. Gezelim, kapıları açamıyoruz herhalde. Aynen. O tırmanıyoruz. Uhu. Uh-oh. Bak açamadı.
You've got to for me.
Ha, şuraya giriyor. Beni buradan dövemezsin. Dedi. Aa, reklam.
Son zamanlarda uzay vampir köylü oyununa bayılıyorum. Hehehe, ben vampir oldum. Hmm, görevleri yapmaya çalışan bir köylü buldum.
Hadi ya, hadi ya.
Hemen işe koyulmalıyım.
Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Yes. Anneannemi bir gezelim. Akvaryum var. Tırmanalım. Aa. Bakın. Balıklar var. Yem dökeceğim balıklara. Bu paralıymış ya. Hı? Burası nereye gidiyor? Buraya anneanne girebiliyor mu? Bakalım. İçeri giremez çünkü yer sadece kedilere giren bir yer olması lazım benim için. Bayıltalım anneannemizi. Nerede ya bu? Aa, buradaymış. Bayıltalım. Şöyle. Bayılttım. Bayıltamadım, bayılttım arkadaşlar. Koş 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 koş. Şimdi böyle biraz bekleyeceğiz. Sonra bakacağız odaya gelebiliyor mu? Bekleyelim. Reklam çıktı yine. Heh, bitti reklam. To top tap top lime. Evet, şimdi bekleyelim. Hadi be, su dolduruyorum ben. Ben hiç su.
Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Aa, bunlar ne? Biraz. Aa, tuttum. Şimdi bunu atalım. Hadi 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 hadi. Şanslı. Bu ne ya? Ha, paralıymış. Bu ne? Aa, bu vurmaca. Abicim ben sen bayıldım ya. Hadi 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 hadi. Hayır. Hadi. Hadi be. Allah, yapamadım ya, vurdu. Onu yapana kadar video bitmeyecek. Bu ne? Arkadaşlar reklam. Gidelim reklamdan.
Yangın alarmı çalışmadı. Yangın söndürme sistemi de otel sahibinin de aralarında olduğu yirmi bir kişi tutuklu ama aileler göz göre göre gelen facianın tüm sorumlularının cezalandırılmasını istiyor.
Hadi arkadaşlar. Oo, kral koltuğu. Falaslet. Falaslet bilmiyorum ama. Öf, hadi be. Bunu patlatırım ha. Oy. Hadi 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 hadi. Hadi be. Aa, tuttum elinden. Bayağı bir gitmişiz arkadaşlar. Bayağı bir sürdü herhalde. Ne oluyor? Arkadaşlar dondu. Heh, geri geldi. Kıracağım ya şunu. Bam. Hadi be, hadi hadi hadi. Neyse anneanne kadar anne televizyon izleyeyim. Ne yapayım? Yandım. Gel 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 gel. Gel anneanne, gel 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 gel.
You're getting far from me.
Aa, gelemiyor. Çok iyi arkadaşlar.
Ya ne olur artık vampir olayım, çok istiyorum ya.
Yine reklam çıktı ama çok iyi arkadaşlar.
Vampir oldum. Yes be, vampir oldum be. Haydi bakalım şuradan saftan bir yatalım. Şu an ben vampirim, diğer vampir kimdi onu göremedim.
Reklam. Yine.
<laughs> Diğer vampir.
Hadi bakalım be. Şurada duvarda sanırım. Oo, vazoyu düşürdüm. Şuradan, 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 buradan. Şuraya gittim mi? Hayır. Aa, tutun, tutun, tutun. Harika, harika. Evet, harika. Harika gidiyorum. İşte şöyle gidelim. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Pat. Pat. Şimdi şuradan gideceğim. Uhu. Arkadaşlar bakın. Aa! Aa! Aa!